Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brookhaven'da nasıl uçabiliriz onu göstereceğim. İlk önce boyumuzu sıfır nokta beş yapıyoruz. Emojilere girin. Bu burada dursun. Böyle dur, ben animasyon mu sistemi? Arkadaşlar burada böyle yüzüyormuş gibi olduğunuzda bakın Crow diye bir şey var. Crow. Ya oha, disconnect nasıl oluyorsun? <laughs> Oha, reconnect de olmadı lan. Şimdiden inşallah, inşallah D C olmam diye bir his kaldı biliyor musun? Ha, öyle bir şey dedim. Şimdi. İnşallah D C olmam dedim ve oldum. <laughs> D C olmayacağım diye bir his kaldı. Oldum. Lan internet. Vay uyanık. Şeyin, e, elekt- şeyin yanına gidiyordum. Videoyu durdurdum. Hemen açılıyor. Vay şakal Brookhaven'la. Selam aleyküm. Şöyle sağdan sağdan bakalım sana. Ben Baba Fingo, Delirino, hey, no the Fingo, hey, no the Fingo, ben Baba Fingo, Delirino, ismimi bil hop. Boruyorum. Evet. What the hell? Emojilerimiz açık duruyor. Kralın, kral. Kralın yanında arkadaşlar bak şöyle yazıyor. Şöyle. Bunun yanında duruyor. Bunun yanındayken hop. Ya arkadaşlar bakın. Bu küçük bir su parçası kalmış bizim görmediğimiz. Oraya deyince böyle yüzüyor gibi oluyor. Öyle olduğunda buna basıyoruz. O crawl'a. Ve de şey, ondan sonra crawl'ı kapatıyoruz. Ha, açıyoruz. Sonra kapa... Hareket etmeyecektim orada. Ha, crawl'ı açıyorum. Sonra kapatıyorum. Ve bam. Dadan dan dan.
Evet, bazen böyle oluyor. <laughs> Ya. Ya ben adamları trolleyecektim daha. İsmimi bil ho. Delirin your way. The thing away. Oğlum. Şuradaki su parçasına değer misin? Ama ben çok çok minik ama çok minik görebiliyorum. Oradaki parçayı arkadaşlar. Ay çok minik bir parça. Ya bunu nasıl bu kadar ince olmasını sağlayabildiniz? Ya bu adamların şey. Arkadaşlar bu arada illaki bu köşe olacak. Ben diğer köşelerde hiç yapamadım. Belki oluyordu ama ben yapamadım. Yani daha zor oluyor. Dur. Oluyorsa da. Çok ince de böyle bu oyunu çok iyi ayarlama. Oyunda böyle olmayan bir boyla yapılıyordur. Oyunda yapamadığımız. Ensmen olmak gerekiyordur. Ya burada da yani sanki burada da olacak gibi durmuyor çok fazla. Lan. Yüz ha. Hop. Ya. Ama gördünüz arkadaşlar, oluyormuş, oluyormuş eninde sonunda. Tamam arkadaşlar. Bu kadar da bitmiyor, size bir şeyler daha göstereceğim. Uzak göstereyim onları da. Daha kolay olur. Arkadaşlar bir de daha hızlı uçma yolunun yolu var. Ve hız aldıysanız arkadaşlar, hız genişletmesini aldıysanız bu normalde de hızlı gidersiniz ama hız genişletmesini aldıysanız iki kat daha hızlı gitmenin yolu var normalinden. Şey göstereceğim. Şurada. Ve babam gelir. Ya. Alo. Olur musun? Aa, oldu ve oldu. Yeniden yaptım. Arkadaşlar böyleyken buradan arabayla gidip böyle yaparsanız ve bozdum. Yine bozdum. Arkadaşlar öyle yaptığınızda havaya doğru böyle aya ayağınızda şey görünmüyor. Kaykay görünmüyor ama öyle daha hızlı gidebiliyorsunuz. Bir de hız genişletmesiniz varsa baya hayvan gibi içinden geçerseniz yani oyunun. Böyle oyunun en hızlı uçanı olursunuz. Hem en hızlısı hem de uçanı. Uçan hali. Sudan şöyle tutunsan ya şuraya. Alo, tutunur musun?
Di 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 di. Yo, o oluyor. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bakın bu sefer ayağım da görünmüyor. Ayağım böyle ama böyle birazcık saçma duruyor diyebilirsiniz. Evet, bence de saçma duruyor. Buna kolay yolu ve yine bozdum. Arkadaşlar e, sticker'a basarsanız daha havalı. Bakın böyle duruyor. Böyle daha havalı oluyor. Böyle Superman gibi gidiyorsunuz. What? <laughs> Ya oğlum olsana ol ol. Bir sticker'la ne güzel Superman olacağız. Ya basma sticker'la da yapmayın çünkü ondan sonra da osacağız ya, osarak bir yerlere gideceğiz, yeniden bozulmasın sonra hilemiz. Video az ama video için bu hileyi kend, kendim yaparken bozmasam iyiydim. Çünkü ben bayağı hızlı yapıyordum. Her deneyişimde oluyordu. He, şuradan birazcık gidelim. Birazcık ilerledikten sonra deneyebiliriz. He. Bakın Superman, Superman. İlk hilemize doğru gidiyoruz. İlk yerimize ve bozduk, evet. Uzun süre böyle durunca bozuluyor tabii. Hospital'da durursan aa, burası için büyüyebilirsiniz de ama ben büyümeyi sevmiyorum. Büyümeyi sevmiyorum kardeş. O zaman gidip usma şeyini yapıp his kaykayı falan bilmeden yapacağım. Zıpladığımızda da aslında zıplayıp beklediğimizde oluyor. Zıplayıp hiç beklemeden yeniden zıpladığımız için hızlı yapmak istediğimizden işte olmuyor. Böyle sadece bir kere zıplayıp böyle bir kere ileriye gidip beklesek aslında. Hop, dı. Gerçekten mi? <sighs> Küçük oldu.
Oy. Düşüyordum, düşüyorum, asılıyoruz. Havalan, havalan oğlum, havalan. Şurada bir duralım. Buradan geçiş yolu vardı sanırım ya. Yok, buradan yokmuş. İlla aksiyon yapıp içeriye girmek zorunda kalacağız. Ha dur, zaten, zaten bu polis oraya o polisi Eee. Düşüyorum. Düşüyoruz kaptan. Düşüyoruz. Lan us us. Us bir şey gibi us. Evet. Burası var. Sandalyelere hiç yaklaşmak istemiyorum. Hani oturabilirim. Yani burası böyle. Burası zombi tutanak odası diyorlar. Her şey diyorlar. Bence burası tavla. <laughs> Tavla değil. Tavla oynuyorlar burada. <laughs> Şimdi bir diğer gizli bölgemize gidelim. Aa, düşüyor. Düş düş. Heh, şöyle yerde sürünelim. <laughs> Uçuyorum baba. Babacığım uçuyorum. Ha, düşüyoruz kaptan. Ya hayır. Ha, burası zaten hırsızların kaçtığı yer. Burası biliyorsunuzdur. Bakın. Burası ki burası. Burayı herkes biliyordur. Şuradan geçebilir miyim? Yok, orası zammış lan. Ya, ya ilk kez mi fark ediyorum ya? Ya zam olduğunu biliyordum da. Ne bileyim, belki böyle uçarak geçebilirim dedim. Zam değildir dedim. Uçak merkezine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Niye düştü şimdi? Ya şu yazı şeyini kapa ya, sanırım yazı şeyine geliyoruz. Ha, oturma sakın. Arkadaşlar sakın oturmayın, oturunca bozuluyor. Ya şöyle gitmek daha mantıklı çünkü tam düz bakarken aşağı doğru gidiyor. Zaten yerlerini biliyorum. Bakın hemen aşağı iniyor. Bakın düz bakarken aşağı aşağı. Aa! Düşüyorum. Şimdi buralarda bir yerde olması lazım. Neredeydi lan o?
İyi. Us oğlum us us. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Kaptan düşüyoruz. Düşüyoruz. Buralarda bir yerde ip olacaktı. İp, ip. Buralardan bir yerde bir şey olması lazımdı ya. Burada bir şeyin üstüne sıkıyorduk. İpin üstünden. Dut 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 dut. Havalan oğlum ya. Ya çok kızık oldum şuna. Tut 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 three. Uzundan uzundan gideceğim inadına. Aslan sökleniyor. <laughs> Deneyeyim dedim. Aslan sökleni gitmedi ya. <laughs> Aa, düşüyoruz. Düşüyoruz kaptan. Dit. Aa! Vii. Ay düşüyorum. Vallahi düştüm.
Aşkım kiminle oynuyorsun?
Tek başıma. Us oğlum. Us.
Yağız'cığım yarın sabah kalkıyorsun ya.
Anne iki dakika. Us ısmıyor. Arkadaşlar usamıyorum. Ya oğlum ya ben bulup geliyorum arkadaşlar. Düşünüyorum da acaba ben yanlış yerde miyim? Acaba diğer usta mı o be? Bölge onun. İki dakika. Evet buradaymış. Sık ulan sık. Şu iplerden geliyorsunuz. İplerin üzerinden bu satıyı atlıyorsunuz. Buradan girebiliyorsunuz. Burası neresiymiş bakalım. Evet, tiyatro sonuymuş. Boşuna o kadar bekledik. Ama bunun arkasına geçirdiğim birçok kişi bilmiyordur o yüzden. O sırada değilmiş ama ben bildiğim bir şeyin hiç gerek yoktu. Ay bir an acaba seyir pozisyonuna geçer mi diye korktum da. Bir yerde daha vardı ama orası neresiydi ya? Ben yanına gidince duvar siliyordu.
Burasıydı sanırım. Benim hatırladığım kadarıyla. Bu aralar çok fazla eksik geldiyse yok. Akşam bu videoda bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Dur, Superman alacağım. Superman, Superman. İyilerin, iyilerin dostu, kötülerin rüyası, kabusu. Aa, bozulmadı. Bak şimdi bozuldu. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Aa, dur dur. Şunu da yapsam. Di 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 di. Bay bay. Hadi duydu. Şimdi usamadım. Hepinize görüşürüz. Bay bay işte ya. Uf.